Selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kaymaklı yaş pasta yapıyoruz. Hani pastanelerden yaş pastayı alırız da böyle yavan tat gelir ya, normal krem şanti tatsız gelir. Ama gerçekte kaymakla yapılan krem şanti on numaradır. Bugün yaş pastayı kaymağa doyuracağız ve inanılmaz bir lezzet elde edeceğiz. Gelin malzemelerimizi sayarak başlayalım. iki yemek kaşığı kaymak, iki yemek kaşığı sıvı krema, iki yemek kaşığı pudra şekeri, iki yemek kaşığı toz krema, bir su bardağı süt, iki yemek kaşığı bal, bir orta boy pandispanya. Arkadaşlar yaş pastamıza öncelikle malzemelerimizi hazırlayarak başlıyoruz. Kaymaktan ve sıvı kremadan bir krem şanti oluşturacağız. Öncelikle kaymağımızı alıyoruz çırpma kabımıza. Bir miktarını ayıracağız ki kremanın içine de koyalım, orada aynı lezzeti yakalayalım diye. Sıvı kremanın tamamını koyuyorum içine. Ve pudra şekeri ilave ediyorum içine. Burada çünkü krema ve kaymak tatsız olduğu için pudra şekeriyle lezzetlendiriyorum arkadaşlar. Şimdi bir miktar çırpacağım ve kabartacağım. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Çok çalıştırmıyoruz. Hemen şöyle bir on saniye falan yeterli olur bunu. Yoksa çok çalıştırırsak kaymak kesilme yapar ve istediğimiz krema kıvamını yakalayamayız. Krema gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor kaşıkta. Bununla pastamızı sıvamaya başlayacağız birazdan. Şimdi bir de kremamızı hazırlayacağız. Kremamız için de sütümüz var. Sütümüzün soğuk olmasına dikkat edelim. İçine krema tozumuzu da koyuyoruz. Bunu marketlerden temin edebilirsiniz. Aynı şekilde kaymak bulaşığımızla kremamızı çalıştırıyoruz şimdi. Evet, kremamızı da çalıştırdık. Kıvamını size şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Çok akışkan değil ama çok da aşırı da koyu olmasın ki pastamızın lezzeti tam istediğimiz gibi olsun. Arkadaşlar yaş pastamızın bütün malzemelerini hazırladık. Kekimiz zaten hazır. Şimdi pandispanya tarifimizi şuradaki videoda yapabilirsiniz. Tarifini alabilirsiniz. Şimdi yaş pastamızı yapmaya başlıyoruz. Yaş pasta kekimizi keserek başlıyoruz. Üst kısmını öncelikle aldım ben. Burası çünkü sert olan bölüm ve biz daha yumuşak bir doku istiyoruz. Pandispanyamızı üç parçaya ayırdık. Gördüğünüz gibi. Şimdi kremamızı koyarak başlıyoruz. Birinci katına kremamı aldım. Şöyle bir yaydım. Ben pastamın içinde muz kullanmak istiyorum. Siz daha farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Pastada sınır yok. Ne isterseniz arkadaşlar bütün meyve çeşitlerini yapabilirsiniz. Ya da Antep fıstığı kullanabilirsiniz. Badem kullanabilirsiniz. Muzlarımı dilimliyorum.
Her tarafına gelecek şekilde. Şimdi bir miktar kaymaklı krem şantimden koyuyorum içine. Ve ilk katını üzerine yapıştırıyorum. Hemen ikinci katı kremasına devam ediyorum. İyice sıyıralım kremamızı, hiç kalmasın. Kremamız çünkü tam pastamıza göre ayarlı. Yine yayıyorum güzelce kremamı. Pastada kremayı yayarken çok dikkatli olun arkadaşlar. Düzgün bir pasta elde etmek için kremayı düzgün yaymanız gerekiyor. Her tarafına eşit miktarda olsun. Şimdi ben bu bölümüne bir miktar bal dökmek istiyorum. Fazla değil, hemen sadece birazcık balın tadı gelecek kadar ve kaymağından koyuyorum yine. Böylece ballı kaymaklı güzel bir yaş pastamız olacak. Diğerini de kapatıyorum artık kekimin üzerine. Etrafını şöyle bir sıvadım. Artık yaş pastamı sıvama işlemine geçebilirim. Yaş pastamızı sıvama işlemine başlıyoruz arkadaşlar. Kaymağımı üzerime koydum. Ve şimdi pastama hafif dokunuşlarla her tarafına güzelce yayıyorum kaymağımı. Burada da dikkat etmeniz gereken püf nokta, yaş pastayı sıvadığınız bıçağı keke temas ettirmemeniz gerekiyor. Ve şimdi yanlı sıvama işlemine geçiyorum. Pastamızı çevire çevire her tarafını sıvıyoruz arkadaşlar. Üzerinden yaş pastanın kaymağını alın. Bu şekilde. Yaş pastamızın her tarafını güzelce kapatacak şekilde sıvıyoruz arkadaşlar. Düzgün bir zemin elde edelim. Arkadaşlar benim elimde bu şekilde bir çikolatam var. Rendeledim çikolatamı ve şimdi yanlarını pastamızın çikolatayla kaplıyorum. Siz de marketten aldığınız bir çikolatayı birazcık dolapta durdurarak bu şekilde rendeleyebilirsiniz. Pastamıza lezzet katacak bir unsur bu. Pastamızın süsleme işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Benim böyle bir torbam var. Ucunda dişli düğüm var. Ve krem şantiyi üzerine koymaya başlıyorum. Yoğunluğunu hissediyorsunuz. Tamamen kaymak nasıl şekle giriyor. Bu şekilde doğradığım üçgen muzlarım var. Ve onları da pastamın ortasına dolduruyorum. Lezzeti artık iyice zirveye tırmandırıyoruz arkadaşlar. İnanılmaz muhteşem oldu. Ve son dokunuşunu yapıyorum. Kalan balımı üzerine şöyle bir gezdiriyorum arkadaşlar muzlarımın üzerine. Bu da artık lezzeti nirvanaya tırmandırıyor. Gördüğünüz gibi hem muzlarımızın kararmasını engelleyecek kapatarak, hem de ciddi bir lezzet farkı oluşturacak bu balımız. Pastamızın son hali bu. Arkadaşlar pastamızın artık tadım testine geçebiliriz. Şuradan şöyle bir dilim keseyim. Buradan girelim. Dilimimizi çıkarttık. Artık tadım testine geçiyoruz. Şimdi geldik işin en lezzetli kısmına.
Siz de gelin. Müsaadenizle arkadaşlar. Şurasından bir alayım şöyle bir önce tadına bakalım güzelce. İnan bunu var ya, hiç konuşmak istemiyorum bununla ilgili. Böyle yerken insanın damağına inanılmaz kaymak ve bal tadı sirayet ediyor. Muzlar müthiş geliyor içinde. Çiğnemeden yutuyorsunuz arkadaşlar. O aradığınız kaymak tadı inanın pastada on numara olmuş. Yani diyecek bir şey yok. Yapıp deneyecek arkadaşlarımıza şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı ve size ulaşabilmemiz için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.